Herkese merhaba. Hiç merak ettiniz mi? Yanan bir kibrit nasıl oluyor da etrafına bu kadar ısı yayıyor? Ama mesela bir anlık buz torbası dokunduğunuzda neden buz gibi oluyor? İşte bu sorunun cevabı kimyanın kalbinde, yani tepkimelerdeki enerjide saklı. Gelin bu gizli gücü atomik düzeyde birlikte keşfedelim. Hadi başlıyoruz. Bugünkü yolculuğumuzda neler var peki? Önce en temel soruyla başlayacağız. Enerji giriyor mu, çıkıyor mu? Sonra bu enerji değişimini ölçmemizi sağlayan entalpi kavramıyla tanışacağız. Bağların içindeki gizli enerjiye bakacak, sonra da kimyagerlerin kullandığı iki süper pratik yöntemi, yani oluşum entalpisi ve Hess yasasını göreceğiz. Kısacası en temelden en güçlü araçlara doğru bir serüven bizi bekliyor. Evet, ilk durağımız enerji girişi, enerji çıkışı. Aslında her şey bu temel soru etrafında dönüyor. İşte o meşhur soru. Yanan bir kibrit neden ısı yayar da şu anında soğutan buz paketleri neden dokunduğunuzda elinizden ısı çeker, soğuk hissettirir? Bu her gün yaşadığımız bir şey, değil mi? İşte cevabı. Kimyasal tepkimelerin iki farklı karakterinde yatıyor. Bazıları, eksotermik olanlar, çevrelerine cömertçe enerji veriyor. Diğerleri ise endotermik olanlar, adeta bir enerji süngeri gibi çevrelerinden ısı emiyorlar. Aslında bu sadece kibritle ya da buz torbasıyla sınırlı değil. Şöyle bir düşünün, suyun donmasından tutun bir roketin ateşlenmesine kadar. Evrendeki her fiziksel ve kimyasal olayda mutlaka bir enerji alışverişi vardır. Enerji ya sistemden çevreye akar ya da çevreden sisteme. Termokimyanın özü işte tam da bu. Peki, güzel. Enerji alışverişi oluyor da biz bunu nasıl ölçüyoruz? Yani bir tepkimenin ne kadar ısı verdiğini ya da aldığını nasıl sayısallaştırırız? İşte tam bu noktada kimyanın süper kahramanlarından biri devreye giriyor, entalpi. Entalpi en basit tanımıyla bir sistemin toplam ısı içeriği. Ama durun, burada bir püf noktası var. Bir sistemin mutlak enerjisini bilmek neredeyse imkansız ve açıkçası pek de umurumuzda değil. Bizi asıl ilgilendiren şey ne biliyor musunuz? Değişim. Yani tepkime başlarken neydi, bittiğinde ne oldu? İşte bu farka, yani entalpi değişimine biz delta H diyoruz. Bu her tepkimenin kendine özgü enerji imzasıdır, parmak izi gibi. İşte bu delta H bize iki temel yolu gösteriyor. Eğer bir tepkime çevreden ısı emiyorsa, yani sistemi soğutuyorsa biz buna endotermik diyoruz. Bu durumda sistemin enerjisi arttığı için delta H'ımız pozitif bir değer alır. O buz torbası gibi. Yok eğer tepkime dışarıya cayır cayır ısı veriyorsa, sistemi ısıtıyorsa o zaman da buna egzotermik diyoruz. Bu durumda sistem enerji kaybettiği için delta H'ımız negatif olur. Yanan kibrit gibi.
Bu enerji yokuşu benzetmesi durumu çok güzel özetliyor aslında. Bakın, endotermik tepkimeler enerji tepesine tırmanmak gibidir. Başladığınız yerden daha yüksek bir enerji seviyesine çıkmak için dışarıdan sürekli enerji, yani bir itme gücü almanız gerekir. Ürünlerin enerjisi girenlerden daha yüksekte kalır. Egzotermik tepkimeler ise tam tersi, yokuş aşağı yuvarlanmak gibi. Başlangıçta yüksek bir enerjiniz var, tepkime gerçekleşiyor ve daha düşük, daha kararlı bir enerji seviyesine iniyorsunuz. Aradaki o enerji farkı da ısı olarak dışarı salınıyor. Oh, ne rahat! Tamam, şimdi işin daha da derine inelim. Bu enerji nereden geliyor? Yani bu ısı nereden çıkıyor ya da nereye saklanıyor? Cevap, atomları bir arada tutan o görünmez ama inanılmaz güçlü iplerde, yani kimyasal bağlarda gizli.
Kimyasal bir tepkimeyi iki adımlı bir dans olarak hayal edebilirsiniz. Çok basit. Birinci adım, eski partnerlerle aradaki bağları koparmak, yani eski bağları kırmak. İkinci adım, yeni partnerler bulup yepyeni bağlar kurmak. İşte tepkimenin genel enerji tablosu bu iki adımın enerji bilançosuna bağlı. Kırmak için ne harcadık, kurarken ne kazandık? Fark ne?
Ve işte geldik en kritik, belki de en çok karıştırılan noktaya. İki altın kuralımız var. Kural 1. Bağları kırmak her zaman enerji gerektirir. Bu endotermik bir iştir. Bir şey kırmak için güç harcarsınız, değil mi? Aynı mantık. Kural 2. Yeni bağlar oluştuğunda ise enerji açığa çıkar. Bu da egzotermik bir iştir. Çünkü atomlar daha kararlı, daha mutlu bir hale geçerken fazlalık enerjiyi dışarı atarlar. Bu iki kuralı anladığınız an her şey yerine oturacak.
İşte bu kurallar bize delta H'ı hesaplamak için ilk formülümüzü veriyor. Bu bir nevi enerji muhasebesi. Basitçe tepkimeye giren tüm moleküllerdeki bağları kırmak için gereken toplam enerjiyi hesaplıyoruz. Sonra ürünlerde oluşan yepyeni bağlardan açığa çıkan toplam enerjiyi hesaplıyoruz. Sonuç, kırılan bağların enerjisi eksi oluşan bağların enerjisi. Eğer sonuç pozitif çıkarsa kırmak için daha çok enerji harcamışız demektir, yani endotermik. Negatif çıkarsa yeni bağlar oluşurken daha çok enerji kazanmışız, yani egzotermik.
Şimdi her tepkimede tek tek şu bağ kırıldı, bu bağ oluştu diye hesap yapmak bazen çok zahmetli olabilir. Neyse ki kimyagerlerin daha akıllıca, daha pratik bir yöntemi daha var. Buna sıfırdan inşa etme yöntemi diyebiliriz. Yani bileşikleri en temel elementlerinden oluşturmanın enerji maliyetine bakıyoruz.
Bu yöntemin anahtar kavramı standart oluşum entalpisi. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında basit. Bu, bir bileşiğin bir molünü doğadaki en kararlı haldeki elementlerinden standart koşullarda, yani 25 derece ve 1 atmosfer basınçta oluştururkenki enerji değişimidir. Her bileşiğin bir nevi fabrika çıkış enerji etiketi gibi düşünebilirsiniz.
Tabii bu fabrika çıkış etiketleme sisteminin çalışması için bir başlangıç noktasına, bir sıfır noktasına ihtiyacımız var. Kural çok net. Doğada bulunan en kararlı haldeki saf elementlerin oluşum entalpisi sıfır kabul edilir. Mesela oksijen gazı O2 sıfırdır. Ya da karbonun grafit hali sıfırdır. Ama mesela elmas grafitten daha az kararlı olduğu için onun oluşum entalpisi sıfır değildir. Bu sıfır noktası bizim referansımız.
Peki bu oluşum entalpilerini kullanarak delta H'ı nasıl buluruz? İşte burada formülümüz bir önceki yöntemden farklı, dikkat. Bu sefer tüm ürünlerin toplam oluşum entalpisinden tepkimeye girenlerin toplam oluşum entalpisini çıkarıyoruz. Yani kısacası ürünler eksi girenler. Bağ enerjisinin tam tersi, unutmayın.
Şimdi geldik üçüncü ve son aracımıza. Bazen bir tepkime o kadar yavaş, o kadar tehlikeli ya da o kadar karmaşıktır ki enerjisini laboratuvarda doğrudan ölçmek imkansız hale gelir. Peki o zaman ne yapacağız? Pes mi edeceğiz? Asla. İşte bu noktada kimyanın en şık, en zekice kestirme yolu olan Hess yasası imdadımıza yetişiyor. Hess yasasının arkasındaki mantık o kadar basit ve güzel ki, şöyle diyor. Bir tepkimenin toplam entalpi değişimi, o tepkimenin tek adımda mı yoksa 10 adımda mı gerçekleştiğine bağlı değildir. Yani yolun bir önemi yok, önemli olan başlangıç ve bitiş noktaları. Tıpkı bir dağın zirvesine çıkmak gibi. İster dolambaçlı patikadan gidin, ister helikopterle çıkın, sonuçta kazandığınız yükseklik aynıdır. İşte delta H da aynen böyledir. Peki bu bize ne kazandırıyor? Muazzam bir şey. Bu yasa sayesinde ölçemediğimiz o zorlu hedef tepkimenin enerjisini bildiğimiz daha basit tepkimeleri bir araya getirerek sanki bir Lego setiyle oynar gibi ya da bir bulmaca çözer gibi hesaplayabiliyoruz.
Gelin somut bir örnek üzerinden gidelim. Mesela karbonun yanarak karbon monoksit oluşturduğu tepkimenin delta H'ını bulmak istiyoruz. Bu bizim hedef denklemimiz. Ama diyelim ki bunu laboratuvarda ölçmek zor. Elimizde ise enerjisini bildiğimiz iki başka tepkime var. Şimdi yapacağımız şey bu iki denklemi kullanarak hedefimize ulaşmak. Bakalım, hedefimizde karbon monoksit ürünler tarafında ama ikinci denklemde girenler tarafında. O zaman ne yapıyoruz? İkinci denklemi olduğu gibi ters çeviriyoruz. Bir denklemi ters çevirince delta H'ın işareti de ters döner. Yani eksi 283 artı 283 oluveriyor. Harika. Şimdi ilk denklemi ve bu ters çevirdiğimiz denklemi alt alta toplayalım. Denklemde aynı maddeler zıt taraflardaysa birbirini götürür. Bakın, karbondioksitler gitti. Geriye ne kaldı? Tam olarak bizim hedef denklemimiz. Denklemleri topladığımıza göre delta H değerlerini de toplarız. Eksi 393 artı 283 eşittir. Eksi 110 kilojül. İşte bu kadar. Hess yasasının güzelliği de bu zekice manevralarda.
Evet, şöyle bir toparlayacak olursak, bugün ne öğrendik? 1. Entalpi, yani delta H, bir tepkimenin ısı alışverişini ölçen sihirli sayımız. Pozitifse endotermik, yani ısı alan, negatifse egzotermik, yani ısı veren. 2. Bu delta H'ı hesaplamak için cebimizde artık 3 tane süper alet var. Birincisi bağ enerjileri, formülümüz neydi? Kırılanlar eksi oluşanlar. İkincisi oluşum entalpileri, formülümüz ürünler eksi girenler ve üçüncüsü de zorlu durumlar için kurtarıcımız Hess yasası. Yani bilinen tepkimeleri birleştirip hedefimize ulaşıyoruz.
Ve sakın unutmayın, bu anlattıklarımız sadece kağıt üzerindeki denklemlerden ibaret değil. Bu kimyasal enerji muhasebesi, gerçek dünyanın tam merkezinde. Daha verimli yakıtlar geliştirmekten tutun da yeni nesil pilleri tasarlamaya, hatta sürdürülebilir enerji çözümleri üretmeye kadar her alanda bu temel prensipler hayati önem taşıyor. Aslında daha iyi bir gelecek inşa etmenin kimyası tam olarak burada yatıyor.
Kimyasal enerji, kelimenin tam anlamıyla her yerde. Yanan bir mum alevinde, kendi vücudumuzda, yıldızların içinde. Artık onun dilini, onun kurallarını anlıyoruz. Asıl soru şimdi başlıyor. Bu inanılmaz güçle, bu bilgiyle biz bir sonraki adımda ne inşa edeceğiz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.